Hatırlayacaksınız, PKK'nın Amanos sorumlusu Suphi Yalçınkaya birkaç gün önce İstanbul'da yakalanmıştı. Yalçınkaya bugün sevk edildiği adliyede tutuklandı.
Şu anda ismini söylemeyeceğim ama PKK örgütünün üst düzeyleri bir tanesi İstanbul'da yakalanmıştır.
Bülent Arınç yakalandı dedi, isim vermedi. O ismi PKK'ya yakın internet siteleri açıkladı. Yakalanan Suphi Yalçınkaya'ydı. İddiaya göre Suphi Yalçınkaya PKK'nın Amanos yapılanmasının başındaki kişi.
Başbakanımız talimat verdi, Amanosları temizleyeceksiniz diye. Amanoslar şimdi temizlendi.
Yalçınkaya'nın PKK'nın üst düzey isimlerinden Fehman Hüseyin'e çok yakın olduğu da iddialar arasında. Polis Yalçınkaya'nın ismine 10 gün önce Mersin'de kamyonet içinde yakalanan 7 PKK'lının sorgusunda ulaştı. Suphi Yalçınkaya İstanbul Esenyurt'ta iki abisiyle birlikte gözaltına alındı. Emniyetteki sorgusunun ardından da Beşiktaş'taki İstanbul Adliyesi'ne sevk edildi. Sorguyu özel yetkili savcı Rasim Işıkaltın yaptı. İki abiyi serbest bıraktı. Suphi Yalçınkaya'yı ise tutuklanması talebiyle nöbetçi mahkemeye sevk etti. Yalçınkaya tutuklandı.